Merhabalar, Tirelinin Lezzet Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karamelli kakaolu pasta yapıyorum. Hemen malzemelerimize geçelim. Daha önceki yaptığım kek tarifi, keki daha önce verdiğim tariften ama tekrar hızlıca size malzemeleri sayalım. 3 adet yumurtamız, 2 fincan şekerimiz, 2 fincan unumuz, 1 fincan kakao, kabartma tozu ve vanilyamız var. Böyle tart kalıbında yapıyoruz. Hemen şimdi yumurtalarımızı kıralım. Yine sarısı Evet, şimdi çırptım. Şekerimle yumurtanın beyazı. Şimdi yumurtaların sarısını ekliyorum. Onu da hemen ekledim. Onu da çırpıyoruz. Evet, gerçekten güzel oldu. Şimdi hemen 2 fincan unumuzu ekliyorum. Gelebilecek mi acaba? Görüntü çıkmasın dedim ama. Bu biraz fazla. Şöyle. Aynen. Birazını geri koyalım. Evet. Bu da oldu. Şimdi fırınımızı da hemen 160 derecede fırınımızı 160 derecede 30 dakikaya ayarladık. Kabartma tozumuz, vanilyamız, döktük hepsini. Şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Evet, unumuzu iyice karıştırdıktan sonra topaklanma kalmadığından emin olunca, evet, kalıbımıza döküyoruz. Gayet güzel. Evet, şimdi şöyle bu vurmamız önemli. Vuruyoruz çünkü içindeki o kabarcıklar hava dışarı çıksın diye. Zaten ben vurdukça köpük köpük böyle kabarcıklar dışarı çıkıyor. Şimdi 30 dakikaya hemen fırınımıza koyuyoruz. Evet. Karamelimiz için malzemeler: 1 su bardağı şeker, 1 paket 200 mililitrelik sıvı krema, 1 yemek kaşığı tereyağı. Şimdi karamelimizi yapmak için şekerimizi güzelce yavaş yavaş karıştırıyoruz yakmadan. Evet, böyle güzel bir kıvam aldı. Evet, karamelimizi hazırladık. Gayet güzel oldu. Şimdi onu dondurmadan pastamızın, soğuyan pastamızın üzerine güzelce döküyoruz. Şimdi pastamızın çikolatasını yapıyoruz. Böyle bir paket bitteri benmari usulü eritiyoruz. Ondan sonra pastamızın üzerine dökeceğiz.